Bu yıl İnsana Saygı Ödülleri'nin 11.sini düzenlediniz. İnsana Saygı Ödülü tam olarak nedir? İş dünyasında neyi temsil ediyor?
İnsana Saygı Ödülleri 11 yıldır çalıştığımız kurumların, işverenlerin büyük bir heyecanla, büyük bir dinamizmle hedeflerine yerleştirdikleri ve almaya çalıştıkları bir ödül. Ne kadar işverenlerin aldığı bir ödül olsa da aslında bizim Kariyer.net olarak bu ödülle amacımız iş arayanların bir numaralı sıkıntısı, bir numaralı şikayeti olan yaptıkları başvurulara cevap alamamaları sorununu adresleyen bir ödül aslında. Biz her sene işverenlerimizden iş arayanlara yaptıkları başvuruların en hızlı geri dönüş yapan ve en yüksek oranda geri dönüş yapan kurumları İnsana Saygı Ödülü'yle ödüllendiriyoruz. İnsan kaynakları ekiplerine baktığımızda bugün yıllık hedeflerinde çoğu büyük kurumun yıllık hedeflerinde İnsana Saygı Ödülü'nün bir performans indikatörü olduğunu gözlemliyoruz. Bunu kurumlarımızdan duyuyoruz. Ve bazen burada gerçekten çok küçük oranlar, çok küçük eksikliklerden dolayı ödülleri kıl payı kaçıran kurumlarımız oluyor ve onların üzüntülerini çok net hissedebiliyoruz. Ama burada da rekabet hızı gerçekten çok kızgın geçiyor diyeyim. Çünkü baktığınız zaman biz her sene buradaki kriterlerimizi daha da katılaştırmamız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse şu an aradığımız kriter kurumların kendilerine başvuran iş arayanların %99'unun üzerinde bir oranda cevaplama yapmaları. Burada olumlu veya olumsuz bir cevap aramıyoruz ama kişiye özel cevap olmasını arıyoruz. Artı bu cevaplamanın da 21 iş gününde, yani 3 haftalık bir sürede ortalamada tamamlanmasını bekliyoruz. Ancak bu kriterlere uyan kurumları ödüllendiriyoruz. Onun için de burada bayağı sıkı bir rekabet ortamı oluşmuş durumda.
Zaman içinde de ödüllerde bir değişim oldu mu? Bir değişim gerçekleşti mi?
Evet, iki tane daha ödülümüz var. Aslında ikiden fazla ama başvuruyla alakalı en çok başvuru alan kurum ödülümüz var ve en çok istihdam yaratan kurum ödüllerimiz var. Bir de bu ikisinin yanında başvurudan biraz daha bağımsız en iyi ilan tasarımı ödülümüz var. Ve en iyi ilan tasarımının yanında bir de en beğenilen şirket ödülümüz var. Bunları da direkt olarak sitemizde yaptığımız bir oylamayla tespit ediyoruz.
Adaylar da bu ödüller sayesinde iş arama süreçlerinde biraz söz sahibi oluyor sanıyorum.
Evet, tabii yani bu birebir aldıkları başvuruların, aldıkları başvurulan cevapların kalitesiyle alakalı değil de daha çok ilan tasarımını beğenmeleri veya farklı sebeplerden dolayı iş arama sürecinde beğendikleri kurumu ifade etmeleri için bir olanak sunuyoruz.
Bu yıl kaç firma ödül kazandı?
Bu sene toplamda 115 kurumu ödüllendirdik. Burada hem insana saygı ödülleri var hem biraz evvel bahsettiğim diğer ödüller var. Bu kurumların da 88 tanesi İstanbul merkezli, geriye kalan 27'si de İstanbul dışında merkezleri olan kurumlar oldu. Bugün Türkiye'de insan kaynakları camiasının bir araya geldiği en önemli organizasyon İnsan Kaynakları Zirvesi. Biz de İnsan Kaynakları Zirvesi'nin ana sponsoru olarak yıllardır rol alıyoruz bu zirvede. Ve her sene de zirvedeki tüm konuşmalar ve paneller tamamlandıktan sonra standımızda bu ödülü müşterilerimize, kurumlara sunuyoruz.
Anadolu'dan da firmaların ödül aldığından bahsettiniz. Türkiye genelinde bölgesel bir farklılıktan söz edebiliyor muyuz?
Biz Kariyer.net olarak Anadolu'ya çok önem veriyoruz. Anadolu'daki hem iş arayanlara hem de işverenleri süreçlerimize, sistemimize, platformumuza dahil etmek için çok ciddi bir çaba sarf ediyoruz ve çok ciddi yatırım yapıyoruz. Bugün İstanbul dışında 10 farklı şehirde ofislerimiz var. Ve bu ofislerimizde 80'in üzerinde arkadaşımız buradaki kurumlara hizmet veriyorlar. Hem bunun sonucunu alıyoruz diyebilirim hem de buradaki potansiyeli de çok iyi gözlemleme şansımız oluyor. Bugün İstanbul merkezli kurumların ve İstanbul lokasyonu üzerinde düşündüğümüzde iş fırsatlarındaki artış oranı %30'lar seviyesinde seyrederken bu oran Anadolu'daki iş fırsatlarında %38 oranında %40'lara yakın bir oranda artmış durumda. Tabii rakamsal olarak hala İstanbul ön planda. İstanbul en çok iş fırsatının yaratıldığı şehir. Ancak Anadolu'da da hızlı bir büyüme var ve biz bu büyümenin ilerleyen dönemde daha da artacağına inanıyoruz. Anadolu'nun kesinlikle Türkiye'nin parlayan yıldızı olacağına inanıyoruz.